Dünyanın gelmiş geçmiş en zengin insanı, Amazon'un sahibi Jeff Bezos ya da Tesla'nın kurucusu Elon Musk değil. 14. yüzyılda yaşamış olan Mali İmparatoru Mansa Musa, tarihin en zengin insanıydı. Öyle ki serveti o kadar büyüktü ki tam olarak ölçülemiyor. 1324 yılında hac yolculuğuna çıktığında yanında tonlarca altın ve sayısız hizmetkar vardı. Musa geçtiği her yerde öylesine cömert bağışlar yaptı ki Mısır'da ekonomiyi adeta alt üst etti, altın değerini yıllarca düşürdü. Onun hikayesi sadece servet değil, aynı zamanda kültür, bilim ve sanatı da desteklemesiyle bilinir. Timbuktu'daki üniversiteleri ve kütüphaneleri dünyaya ilham verdi. Bugün bile Mansa Musa'nın efsanevi serveti ve mirası hala konuşuluyor.